Başbakan Erdoğan'la görüşen Diyarbakır Bağımsız Milletvekili Zana bugün kameraların karşısına geçti. Başbakandan tutuklamaların durmasını, Oslo sürecinin yeniden başlamasını, Öcalan'a ev hapsi istediğini ilettiğini söyledi.
Diyarbakır Bağımsız Milletvekili Leyla Zana şu anda Başbakanlık resmi konutuna geldi. Birazdan
Kürt meselesi ve terör konusunda yaptığı açıklamalarla gündeme oturan Diyarbakır Bağımsız Milletvekili Leyla Zana, Başbakan Erdoğan'la yaptığı bir saat kırk dakikalık görüşmeyi anlattı.
Halen gençliğim gidiyor. İlk defa bu basın toplantısı odasına giriyorum.
Kürt sorununu Erdoğan çözer diyerek önemli bir çıkış yapan Leyla Zana mecliste kameraların karşısına geçti.
Bu topraklarda herkesin barışa ihtiyacı var.
Zana açıklamalarıyla B D P içinde tartışmalara sebep olmuştu. B D P eş başkanı Selahattin Demirtaş, Başbakan Erdoğan'dan çare umduğu için Zana'yı saflıkla eleştirmişti.
Aklım, vicdanım, yüreğim, politik deneyim ve öngörülerimle hareket ettim.
Zana, Başbakanla görüşmesinde hangi konuları gündeme getirdiğini anlattı.
Süre gelen tutuklamalar ve davalarla tedirgin olan toplumun küçük adımlara değil, ileri ve samimi adımlara ihtiyaç olduğunu dile getirdim. Halklarımıza artık söylem ve söz yetmiyor. İdam gibi bir tabuyu yıkan bu ülkenin Sayın Öcalan'ı pekala ev hapsine alabileceğini ve bunun hayati bir önem taşıdığını belirttim.
Leyla Zana Uludere'yi hatırlattı, Kürt halkından özür dilenmesini istedi ve müzakerelerin devam etmesi gerektiğini söyledi.
Oslo görüşmelerinin milat olduğunu ve bu görüşmelerin yeniden başlaması gerektiğini ifade ettim. Özür dilenmesi talep edilen halk bir başka devlet değil.
Başbakan Zana görüşmesiyle ilgili kısa bir açıklama yapmış ve olumlu demişti.
Gayet iyi geçti. Gayet verimli olduğuna inanıyorum.
Zana da aynı şekilde memnuniyetini dile getirdi.
Başbakan tüm taleplerimizi büyük bir dikkat ve nezaketle dinledi.